Merhaba arkadaşlar, ben Wolf. Bugün e-futbol oynuyoruz. Yanımda sınıftan bir arkadaşım var. Çok yakın bir arkadaşım.
Merhaba. Merhabalar.
Şimdi maça geçiyoruz.
Dur bir.
Ya da challenge mi yapalım ya? Challenge yapalım. Forvet oyuncularımızı kaleye koyalım.
Oo, güzel olur ama.
Bir de ceza sahasına girmek yasak.
Nasıl yani?
Ceza sahasının dışından vuracağız. Remzi Kamalak gibi.
Tamam o zaman. Nasıl olacak şimdi? Ama orta sahadaki ben 4-2-1-3 oynuyorum. Ortada Barella var. O dursun mu?
Kanka Dursun, santrafor oyuncusunu koyacaksın kaleye.
Tamam. Buraya bunu koyuyorum. Bunu buraya bunu koyuyorum. Buraya bunu koyuyorum. Buraya bunu koyuyorum. Aa, ne oldu ya? Mbappe kaleci.
Benim Vlahovic kaleci.
Acaba ben de mi? Yok ya. Dur, Ziyech oynasın.
Senin kaleci kaçlık?
Benim kalecim 75.
Benim de 75 oldu. Aga be, eskiden 40 oluyordu.
Evet. En iyi, bence en iyi PES 2 2000 ya, hayır. 2021.
Arkadaşlar, sizce en iyisi hangisi? Yorumlarda mutlaka belirtin. Ha, Vlahovic bir daha aşağı bakıyor. Ama olsun.
Dur bakayım ben senin kadrona.
Ya da Vardy'yi koyalım kal. O Vardy olmaz ya. 79 69'a düştü.
Oha, sen ne Bruno Fernandes var. Hadi kanka yap. Yaptın mı sen? Ben yaptım.
Messi yerine de Foden oynasın. Böyle arkadaşlar kadrom. Hadi maça.
Abi oha ya. Ben çok heyecanlıyım ya. Van Dijk şimdi De Gea bir gol atsın.
Forvet'e kaleci koymayacaktın.
Niye?
Niye öyle bir şey yaptın? Kaleye forvet koyacaktın.
Tamam işte Mbappe forvet değil mi?
Tam Mbappe'yi kaleye koyacaktın.
Mbappe kalede zaten.
DG'yi mi oynatıyorsun forvette?
Ya bir bırak oynasın. Senin nasıl şey? Sen yapmadın mı şey?
Kanka bir tek hayır, bir tek kaleciyi koyacaktık forvete.
Aynı.
Ay, kaleci yanlış söyledim. Bir tek forveti kaleye koyacaktık.
Ha, başka bir şey yapmayacak. Ben sandım defansları forvete oynayacaktık falan.
Bekle, ben dışarı atalım topu, düzenle sen. Dur. Ben koyamadım topu. Heh.
Lan böyle mi oynayacaksın?
Oynarım.
Tamam.
Top zaten çıkarsa değiştiririm tam.
Değiştirsen hemen.
Sadece kaleciyi forveti değil mi koyacağım?
Hayır, forveti kaleye koyacağım bir tek.
Forveti tam kaleci forvet.
Benimki gibi kanka.
O senin kalecin forvet, Mbappe de santrafor.
Kaleci.
Tamam, tamam dur dur dur.
Bekle ben seninkine.
Düzelteceğim onu.
Bir tek kaleye forvet oyuncunu koyacaksın.
Böyle dur bir dakika. Bir de dur santraforumu değiştireceğim. Santrafor de olmaz. Dur santraforda Osimhen koyalım. Tamam.
Tamam hadi.
O şimdi. Hı.
Rashford, Rashford geliyor. Marcus Rashford girdi içeri. Vurdu plaseyi. Çok kötü. Çok kötü vurdu. Aa, ceza sahasına girmek yasak zaten. Ben ne yaptım? Gol olsaydı penaltı yapmak zorunda oluyorum. Sen penaltı kullanmak zorunda kalıyorsun.
Aynen. Unuttum ben de ceza sahasında vuracağımızı. Oradan vuracaksın.
Korner olursa ne yapacağız?
Ya bilmiyorum işte. Aa biliyorum. Zaten o ortada oyuncular kalıyor.
Aa, Ramos.
Kanka o girmez de abart sende.
Girerdi belki. Kalede Mbappe var.
Ben bedava 5000 points aldım.
Bilmiyorum, bana da veriyorlar.
Sana
Ay
nereden alacağını biliyor musun? Abi dur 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 dur. Yapamadım dur.
boş ver boş ver.
Ya abi ya kafam karıştı. Yoksa oradan vuracaktım. Vurabilirdim. Kanka 5000 points alabiliyorsun.
Tamam boş ver. Video dışında konuşuruz onları.
Ben sonra sana şey yaparım. Söylerim.
<laughs> O Vlahovic.
Vlahovic
Aa, kaleciler zaten Vlahovic falan değil mi? Bu kornerden vurabiliyor muyuz?
vurabiliyorsun.
Tamam.
Ay. Aa, ben kornerden denerim Arnold'la.
Abi ne yaptın ya? Of. Topu yan kornere şey yaptım. Koş Messi koş. Koşsana ya. İşte bu sıkıntı olur. Mesela kale boş olursa belki gol olmaz. Kafamız karışır sonra. Ama bir şey olmaz gene.
Koştum Messi'ye. Ceza sahasında değildi değil mi? Dışarıdaydı.
Dışarıda sıfır attı ne Messi'si?
Aa, Messi değil. Doğru. Genel ben orada Messi oynatıyordum normalde de. Ondan bir anda şaşırdım. Ay, çok kötü oldu. Arkadaşlar özür dileriz. Yanlış bir telaffuz. Mbappe. Van Dijk Mbappe'ye döndü. Kroos, Bruno, Modric, Barella araya girdi. Vinicius Junior, Osimhen, kimi?
Abi ver artık onu da Neymar'a ya.
Rashford, Rashford.
Burada Neymar var kim?
Free kick falan olursa çok güzel olur.
He?
Free kick falan olursa,
Penaltı olursa ne yapacağız?
penaltı olursa penaltıdan atılanlar sayılmıyor.
Tamam o zaman.
Zaten olmaz ki, zaten ceza sahasının dışından vuruyoruz hep.
He aynen olmaz. Ha yok belki ben gireceğim öyle pas vereceğim. Sen bana yanlışlıkla kayacaksın.
Ya tabii aynen. Her şey de yanlış.
Her şey olabilir işte ya.
Foden, Arnold, Lizarazu,
Attın onu.
Osimhen, Van, ay Ramos. Orada bir şeyler oluyor.
Oğlum ya orada vursaydım.
Orada bir şeyler oluyor.
Benim Messi'm nerede benim Messi'm?
Yine arkadaş gelecek galiba.
Ya abi çok döndürdüm ya. Olmuyor abi, olmuyor. Hem de ekranı da değiştirdim. Ay, ekranı değiştirdim ya. O Vlahovic bir numara. Nereden bir numara geliyor?
Direkt Donnarumma'yı şeye attım. Kadro dışına attım.
Aynen kardeşim, aynen. Sen de Alexander Arnold'dan topu al. Faul hocam ya.
Hadi buradan vur.
Allah Allah.
Vur bakayım.
Olmuyor abi ya. Ben alışmadım ki ceza sahasında vurmak.
Ben de alışamadım bir türlü. Allah! Vlahovic. Güzel. Çok güzel.
Vlahovic bu arada tutamazdı, net yerde onu.
Yani forvet oyuncusu.
Ha, uzaktan vuruyoruz değil mi? İşte şimdi var ya, çok iyi.
Sen daha
Ben şimdi Lampard'ı alacağım.
Ben de sokacağım Lampard'ı birazdan.
Oğlum çok iyi olur lan o zaten şey.
Ah be Modric, ne yaptın? Mbappe ne yaptı arkadaşlar? Orada gördünüz mü?
Ha, top çıktı, topa atlıyor.
Mbappe'nin pingi 999. Burada
Abi bir köşeye geleceğim, bir Messi'ye vereyim şu topu. Köşeden geleceğim, bir şut çekeceğim.
Allah! Alaba izin verme. Adamsın Alaba.
Abi o nasıl top gitti o kadar ya.
Hadi Rashford.
Hocam offside ya, nereye?
Rashford. Rashford. Rashford döndü vurdu Rashford. O Mbappe.
Uy. Güzel kurtardı he.
Kaleci gibi.
Bütün kalecilerden daha iyi.
Öbürkü hayatında kaleci falan mıydı Mbappe? Ah be. Kroos.
Abi kaybedeceğim galiba. Abi sana daha 100 Mbappe çıkmış, daha ne istiyorsun ya?
Modric bir tane daha mı denedi ve gol. Luka Modric.
Galatasaray'ın 19 numarası. Kaptanımız Luka Modric atıyor. Lampard'ı mı sokacağım?
Aha.
Ben de sokayım. Oo, benimkiler bitmiş.
Ben Lampard'ı ve bir tane daha efsane soktum ama söylemeyeceğim.
Roberto Carlos mu?
Hayır oğlum, Roberto Carlos yok lan.
Steven Gerrard mı?
Hayır.
Sert vuran.
Görürsün işte ya. Değişiklikler gösterecek zaten.
Ha, Scholes tahmin ettim de. O da sert vuruyor. Bruno. Dur Bruno.
Abart vuramazsın. Gol atamazsın abart.
Allah. Ne yapıyorsun? Güzel aldı ki Vision'u. Lampard. Lampard içeri. Bruno vur. Aa, direkt. Keşke plase vursaydı. Keşke plase vursaydı. Ah be. Marcos Llorente ile gole yaklaştık. Lampard. Bruno. Bruno Mbappe. Mbappe Foden. Foden çok şık geçti. Foden diğer ayak. Ters ayağıyla vurdu. Ve maç bitti. Arkadaşlar bu videoluk
Bir tane daha mı maç atıyoruz?
bu kadar olsun arkadaşlar. Başka videolar için görüşürüz. Buradan da arkadaşıma teşekkür ediyorum. Başka video fikirleriniz varsa mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.